Pasta nerede?
Bu binada. Buyurun.
Bu kalabalığın sebebini sorabilir miyim?
Evet.
Sebebi nedir?
Bugün sizin gününüz olduğu için biz sizin için yaptık bunu.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Gerçekten bizim için.
Evet, sadece sizin için yaptık bunu.
İbrahim gelsene. Ya çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ya.
Rica ederiz.
İbrahim.
Ama bugün sizin gününüz.
Hasta yok mu şimdi? Yakalım mı?
Her zaman hasta çağrılacak değil.
Ekip.
Aynen, her zaman hastalığa çağrılmayın. Bugün de mutluluğa gelin.
Haberi var mıydı bundan?
Var.
Ekip hani vardı. İstasyonum vardı.
Ya. Ben sizi çekebilir miyim? Hayır, Cennifer abi sen çekin. Çok şaşırdım.
Aydın'da ilk defa mı oluyor böyle bir şey?
Evet.
Sanırım ilk.
Evet, baktığımız böyle gelin arkadaş. Ya. Hatta şöyle bir selfie yapalım, biz de uzaktan üfleyelim şey. İbrahim gel. İbrahim arkama gel.
Merve gel.
Gel.
Eliniz ağrımasın. Çok teşekkür ederim. Maskeli. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Bir sıkıntı yok.